Biliyoruz. Şimdi burada yapılmak istenen dolayısıyla çok vahim bir yer. Bakın bu rejim gidiyor. Çocuklarımızın yarınları kayboluyor. Özgürlüklerimizin elimizden alındığı, laik cumhuriyetimizin tarihin tozlu sayfalarında bir anı olarak yaşanacağı bir yere doğru bu ülke her gün bir adım bir adım karanlığa gidiyor. Ya kimin haddi nedir ya? Kimin haddi nedir? RTÜK Başkan Yardımcısı bırakın buradan aldığı feyzle bütün kanalları tek tek aradık. Milli ve manevi değerlerimize aykırı şarkıların yayınlanmaması için bütün kanalları tek tek ikaz ettik diyebiliyor. Siz kimsiniz? Hangi milli ve manevi değerler? Kim buna karar verdi? Erdoğan milli ve manevi değerlerin tanımını o mu yapacak? Benim sadece yöneticim olan bir kişi, ya sadece bu ülkeyi yönetmekle yetkilendirilmiş bir kişi nereden yetki alıyor, nereden kendisini görevli görüyor da benim neye inanmam gerektiğini, neye göre yaşamamız gerektiğini, bunun dışında kalanların nasıl cezalandırılması gerektiğini bu topluma ve hepimize dikte edebiliyor. Biraz önceki şey bundan sonra daha vahim. Biraz önceki açıklama o dediğiniz derneğin efendim şeyin önünde bir onu bir başlangıcını verebilir miyiz? Herkesin dikkatinden kaçan kısım.
15 Temmuz platformunun adliyede suç duyurusunda bulunduktan sonra yaptıkları açıklama, onu verebilir miyiz arkadaşlar?
15 Temmuz o konuşmayı yönetmenimiz hazırlar.
Rica ediyor Barış, Salim Bey.
Yani evet, hepimizin dikkatinden kaçan hakikaten çok önemli bir kısım var orada.
Tamam, veriyoruz şimdi. Bir verelim.
Ya içinde bulunduğumuz durumun vehametini anlayalım.
İçişleri Bakanımızın dediği gibi beyinlerine sıkacağız, kafalarına ve inlerinde hepsini ezeceğiz.
Evet.
Dağda PKK'yı Kandil'le nasıl eziyorsak şu anda onları savunanlara da bunu buradan bir kez daha söylemek istiyorum.
En başını bir dondurabilir miyiz? En başını.
Şimdi söyleyin. Şimdi söyleyin.
Bakın diyor ki kafalarına sıkacağız. Ama nasıl sıkacağız? İçişleri Bakanımızın dediği gibi. Ne demek bu ya?
Beyinleri diyor, kafa demiyor.
Ne demek bu ya? Bu ülkenin İçişleri Bakanı bu kişilere talimat verip beyinlerine sıkın mı diyor? Ya şu açıklamanın gerisinin bir önemi yok. Bu ülkenin geldiği nokta burası. Hangi hukuk, hangi güvenlik, hangi muhalefet, hangi siyaset, hangi politikadan bahsediyoruz biz? Bu ülkenin İçişleri Bakanı'nın beyinlerine sıkın diye talimat verdiğini söylüyor bu kişiler. Ve şu ana kadar ne İçişleri Bakanı'ndan, ne devletten, ne ilgili güvenlik kurumlarından, ne Adalet Bakanlığı'ndan bunun yalan olduğunu ya da bunun aleyhinde bir beyan, bir tekzip, bir açıklama duyduk mu? Biz aynı İçişleri Bakanı'nın efendim binaları yıkın, mahkemelerin ne dediği önemli değil, gece vakti oraları yıkın, arkadan kararlar gelir, o da bizim işimiz adeta dediğine tanık olduğumuz bir ülke. Ya ayaklarını kırın diyen bir İçişleri Bakanı var bu ülkede.
Ve Abdülhamit Gül'ün de Soylu'ya karşı çıkarak hayır önce hukuktur diye itirazda bulunduğu bir durum.
Şurada duyalım biz Abdülhamit Gül'ü. Şurada duyalım. Ne demek yani kafalarına sıkın İçişleri Bakanımızın dediği gibi bir demeç. Ya ben hakikaten şimdi doluyorum, doluyorum, doluyorum. Bunun şimdi bakın bu tespitleri sabaha kadar yaparız. Ya bir şeyin farkına varalım.
Salim Bey şimdi doluyorum doluyorum deyince ben biliyorsun ben de korkuyorum korkuyorum.
Hayır, hayır. Yok, şeye karşı doluyorum.
Yani <laughs> ağzınızdan bir şey çıkar.
Bakın şuna doluyorum. Arkada yani
Zaten şey gibi bekliyorlar.
Gökmen Bey, ben onlara söylemiyorum.
Hani derler ya apartta <laughs> bekliyorlar.
Bakın.
Oradan bir şey hemen çekecekler ve bir ceza daha getirecekler.
Şimdi adeta tamam.
Haksız ve hukuksuz bir şekilde.
Yok, onu söylemeyeceğim.
O yüzden ben de
Korktuğunuz gibi söylemeyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Bakın. Adeta şeriatla yönetilen, adeta şer'i hükümlerin uygulamada olduğu bir devlet görüntüsü veriyor bugün Cumhurbaşkanı şu beyanıyla. Dediğim gibi Hazreti Adem aleyhisselama dokundurmayız. Onun dillerini koparırız diyen Cumhurbaşkanı bu ülkede diğer inanç gruplarının da Cumhurbaşkanı. Aynı Cumhurbaşkanı o zaman gidip sinagogda, kilisede de o inanç gruplarının kutsalları hakkında böyle laflar söyleyebilir mi? Laik bir ülkede onu da söyleyemez, bunu da söyleyemez. Şimdi doluyorum dediğim şu. Bakın bir gerçeğin farkına varalım. Hakikaten rejim tamamen neredeyse elimizden kayıp gitmiş durumda. Son kaleleri konuşuyoruz. Bu acilde bir acil çıkış kapısının önündeyiz. Ve biz böyle bir gündemi yaşarken ya ülkenin Cumhurbaşkanı bir gruba adeta bakın suç işlemeleri hususunda bir talimat gibi anlaşılacak bir emir vererek bir tehditte bulunmayı bile göze alıyorsa, ey muhalefet, ya neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? 6 aydır oturup güçlendirilmiş parlamenter rejim anayasa taslağı hazırlama peşindesiniz. Onu bile yapamadınız. Onu bile beceremediniz. Bizim ülkemiz yanıyor, yanıyor. Çocuklarımızın yarınları kararıyor. Bu laik demokratik sosyal hukuk devleti dediğimiz anayasal rejimimiz gidiyor, gidiyor. Gidiyor.
Ve bir çözüm üretemeyen, hala korkan, hala çekinen, hala bunun için topluma önderlik yapamayan, hala bunun için bir farkındalık oluşturamayan, çıtı çıkmayan yahu çıtı çıkmayan bir muhalefet anlayışı var. Şimdi ben nasıl dolmayayım? Ya şuna bir tane ses duymadık ya. Bir cami mihrabından, bakın bir cami mihrabından bu ülkenin cumhurbaşkanının hiçbir anayasal yetkisi olmadığı halde
Bir tane, şimdi Salim Bey, bir tane ses duymadık diyorsunuz, çok ses var. Ha bunları yeterli bulmuyorsanız onu...
ben bireysel seslerden bahsetmiyorum.
Hayır hayır, siyasi anlamda söylüyorum yani.
Bakın işte siyasetçilerin bireysel seslerinden bahsetmiyorum.
Bu tepkileri var. Ha bunları yeterli bulmuyorsanız o ayrı.
Bulmuyorum. Bunları ete kemiğe büründürüp ya bakın bu kaçıncı mevzi, bu kaçıncı sarı öküz. Her birinde sessizlik, her birinde efendim 1,5 yıl sonraki bir seçim beklentisine bu ülkeyi bırakmak. Hangi seçim? Ne olacak biliyor musunuz? Biliyor muyuz? Biliyor muyuz? Önüne gelenin tutuklandığı, biraz sonra konuşacağız. Bir muhalefet parti görevlisinin, genel sekreterinin bir muhalif partinin kapatılması gerektiği şeklinde beyanda bulunduğu bir muhalefet anlayışıyla seçime gitsek ne olur, gitmesek ne olur?
O sözlerine de açıklık getirdi Uğur Poyraz.
Getireceğiz konu geldiğinde.
Dün akşam burada Can Coşkun'un Panorama programına bağlandı. Tam olarak neyi kastettiğini izah etti. Onu da konuşacağız. Evet.
Yani tabii ki konuşacağız. Başka bir şey, yani başka bir yere geçmemiz gerekiyor. Daha aktif, daha toplumu kucaklayan, toplumun enerjisini, sinerjisini bu yöne sevk eden, umut veren, nasıl buradan çıkacağımız hususunda ya benim sıradan bir insan olarak önerilerimi, benim çıkarımlarımı, benim tavsiyelerimi geçin. Yani bunu çok daha ileriye götürmesi gereken bir muhalefetin örgütlenmesi gerekiyor. Bakın ya, yarınlarımız bugünden daha karanlık. Yarın seçim zamanı geldiğinde belki parti bulamayacağız. Hep söylüyorum. Bir olağanüstü hal rejimi ilan etmesi için muhalefetin daha ne olması lazım bu ülkede? Daha nasıl bir yıkım yaşamalıyız? Daha nasıl ekonomimiz çökmüş, yoksulluk derinleşmiş, insanlar yarınlarını bilmiyor ve bütün bunlar konuşulmasın diye ya Burdur'da bir camiye girip açım diyen, açım diyen bir kadına cevap veremeyen iktidar, geçinemiyoruz pankartlarından gocunarak sabaha karşı onları emniyet eliyle indirten bu iktidar Onlara cevap veremediği için bu saldırılara hazırlanıyor. Onlara veremediği için Sedef Kabaşlar hedef halinde cezaevine atılıyor. Onun için Sezen Aksu 5 yıl önceki bir şey bulunarak toplumsal fay hatlarında inanan inanmayan diye bir iç çatışmanın bile adeta fitili ateşlendiriliyor. Ya bunların hiçbirinden korkmayan, bu ülkeyi ateşe atmaya, bu ülkeyi bölmeye, insanları birbirine adeta kırdırmaya bile göze almış, bunu bile önemsemeyen, yeter ki iktidarda kalayım diyen bir iktidar anlayışına karşı biz mevcut anayasal düzen içerisinde hukukun bize çizdiği sınırlar içerisinde kalarak bir çözüm bulmayı düşünüyorsak çok büyük bir hayalin içerisindeyiz.
Salim Bey, hayır, bu sözleriniz çok yanlış anlaşılabilir.
Ama tamamlayayım.
Tabii ki mevcut anayasal sınırlar ve legal düzeyde her türlü mücadeleden söz edilebilir.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hayır. Şimdi bir taraf, ya şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bakın bir taraf, şimdi silahların eşitliği denilen bir şey vardır. Bir taraf anayasayı askıya almış. Yargıyı, yasamayı, devleti, bütün kurumlarını adeta partisinin bir uzvu, bir parçası haline getirmiş.
Tamam.
Bir parti devletini oluşturmuş. Siz buna karşı efendim işte 1,5 sene sonra bir seçim yapılacak. O seçimi son derece dürüst, son derece adil, son derece serbest ve eşit koşullarda yapılacağını bekleyerek.
Onu bekleyen yok ki Salim Bey. Muhalefet kesimleri de bunu sık sık söylüyor yani. Her türlü önlemimizi aldık diyor, merak etmeyin diyor, oylara sahip çıkacağız diyor.
Şimdi ben bak şunu beklerdim ben.
Şunu ama bir saniye, şu konuda izahınızı rica edeyim.
Şunu beklerdim ben. Bakın yapıyorum ama siz tabii girmeyin ki yani şey.
Sizin de başınıza bir iş açılmasın kanalında. Elbette ki anayasal çerçeve içerisinde ve legal zeminde bir şeyden söz ediyorsunuz siz. Evet.
Tabii ki ben bir hukukçuyum.
Tabii.
Bir hukukçu söylüyor.
Tabii ki bir hukukçuyum. Tabii ki anayasal zeminde. Tabii ki o koşullarda olacak. Yani buradan hiç kimse benim efendim bir darbe, bir iç karışıklık, efendim bir isyan vesaireye tevessül ettiğimi ya da böyle bir telkinde bulunduğum gibi bir zeka eksikliğine gitmesin. Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Gittiler ama biliyorsunuz daha önce gittiler.
Gidebilirler. Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Ve ceza aldı kanal. Hı?
Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Demokrasilerin temeli, üç temeli vardır. Temsil, katılım ve itiraz. İtiraz hakkınızı kullanmıyorsanız demokratik itirazdan bahsediyorum. Bu ülkenin camilerini siyasetinizin alanı haline getiremezsiniz. Bu ülkeyi inananlar inanmayanlar diye bölemezsiniz. Bu ülkenin bu laik demokratik hukuk devleti olarak tanımlanmış devletin cumhurbaşkanı olarak insanlara inananlar ve inanmayanlar diye ayırıp inananları adeta inanmayanların üzerine sevk etmek üzere bu tarz dili kullanamazsınız diye bu halkı, bu insanları buna itiraz edecek Ortamda birleştirmeleri gerekiyor.
Peki.
Bunun yolu tabii ki yasal zeminlerde mitinglerdir, toplantılardır, gösterilerdir.
Tamam.
Bu itiraz hakkını kullanmaktır. Yoksa dediğim gibi yani biz gözümüzü böyle önünde göre göre şey çekiliyor.
Peki. Şimdi Neslihan Hanım diyor ki beyinlere sıkmak, el dil kesmek ne demek?
Ne demek ya?
Bu lakırdılar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda suç teşkil etmiyor mu? Açıkça fiili niyet beyanı değil